Hoş geldiniz. yüzde kırk yedi nokta yedi oy almak soylu direnişmiş. Seçim başa baş bitmişmiş. Kemal Kılıçdaroğlu C H P'yi gerçek bir sosyal demokrat parti yapmışmış. Bir sene içinde erken seçim olacakmış. Cumhuriyet Halk Partisi'nin havuz medyası mensuplarıyla kimi neoliberal dönekler bu tür yorumlar yapıyorlar. Evet, nasıl Tayyip Erdoğan'ın havuz medyası varsa Kılıçdaroğlu'nun da var, zira paralarını C H P ödüyor. Bu arada hemen hatırlatayım, yüzde kırk yedi nokta yedi Kılıçdaroğlu'nun oyu değil, Tayyip Erdoğan gitsin diyen seçmenin toplamıdır. Kemal Bey'in gerçek oyuysa C H P kadar, yani yüzde yirmi beş civarıdır. Değerli dostlar, bu seçim turnusol kağıdı işlevini görüyor. Kimin fikir namusu var, kimin fiyatı kaç para ortaya çıkıyor. Kimin derdi ülke, kimin kişisel çıkar ve hesabı var tescillendi. Bakın, partiler spor kulüpleri değildir, ülke hizmetine talip olanların toplandığı yerdir. Oy verenler tribün amigosu, tribün taraftarı gibi davranamaz. Siyaha siyah, beyaza beyaz demek zorundadırlar. Tersi olursa ülkeye ihanet edilmiş olur. Türkiye'de kurumlar ve ekonomi çökmüş, her şey yerle bir olmuş iken bunun sorumlusu olan Tayyip Erdoğan üst üste on yedinci kere seçim kazanıyorsa muhalefetin aldığı sonuca soylu direniş ve başarı diyemezsiniz derseniz onun adı başka bir şey olur. Ayrıca Kemal Kılıçdaroğlu'nun aldığı yüzde kırk yedi nokta yedi başarıysa dokuz sene önce Ekmeleddin İhsanoğlu'nun aldığı yüzde kırk sekiz nokta iki oy ve beş yıl önce Muharrem İnce'nin aldığı yüzde kırk yedi nokta dört niye hüsrandır? Bunlar alemi kör, milleti sersem zannediyorlar. Açık net, kim on üç seçim kaybeden Kılıçdaroğlu için hala başarılı diyorsa ya kiralıktır ya da mankurttur. Evet, ha şeyhlerin müridi olunmuş, ha Kılıçdaroğlu'na erkete aynı şeydir. Komik olan bunu yapanların Tayyip Erdoğan'a her gün diktatör demesi. Peki Erdoğan diktatör ise Kemal Kılıçdaroğlu bu tavrıyla nasıl tanımlanmalı? on üç yıldır ard arda tecelli eden millet iradesine direnmenin nedir adı? Evet, bir, üç, beş, dokuz, on kere değil, on üç kere seçim kaybetti, hiç oralı değil. yetmiş altı yaşında olmasına karşın beş sene sonra yani seksen bir yaşında tekrar yarışa girme hesabında.
Kılıçdaroğlu'nun var oluş yani dünyaya geliş nedeni adeta Tayyip Erdoğan'a sürekli zaferler yaşatıp Türkiye'yi dönüştürmesine vesile olmaktır. Söyleyin lütfen, kazanan doğal olarak değişmiyorsa kaybedenin değişmesi gitmesi en temel kural değil mi? Öyleyken Kılıçdaroğlu neden koltuğa yapıştı ayrılmıyor? Lafa gelince güya en büyük demokrattır fakat onun demokrasisinde halk ve oy yok, sadece istismar var. Defalarca kanıtlandı. Demokrasi Kılıçdaroğlu için sermayeden ibaretmiş. Keza adalet denen şey on üç kere seçim kaybına rağmen çekilmemek ve halkın iradesine meydan okuyup direnmek midir? Bakın bu tutum lamı cimi yok, ülkeye ihanettir. Çünkü Tayyip Erdoğan sürekli bu şekilde kazanıyor. Öyle olunca da Erdoğan'ın bütün günahlarında en büyük pay sahibi Kılıçdaroğlu oluyor. O çekilse gelecek isim, gelecek lider yorgun, bitik, tükenmiş Tayyip Erdoğan'ı süpürecektir. Her şey netice ile ölçüldüğüne göre Kılıçdaroğlu Erdoğan iktidarını sürdürsün diye var adeta. Kılıçdaroğlu istifa etmediği için Meral Akşener de aynı şeyi yapıyor. Çekilse vallahi o da mecburen çekilmek zorunda kalacak. Kızılay kurumumuzu bitiren tarikatçı, cemaatçi Kerem Kınık bile çekilip giderken Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve Türkiye'yi yere seren Kemal Kılıçdaroğlu gitmiyor. Cambazlıkla, kurnazlıkla ölene kadar posta kalma hesabında. Seçim akşamı ve ertesinde hep beraber istifa edelim diyen M Y K üyelerine mahalli seçimler yakın istifa olmaz diyor. Belli ki amacı, hesabı, gayesi şu: seçimde İstanbul ile Ankara tekrar kazanılırsa sonuç ortada, başarılıyım diyecek ve salası okunana yani vefatına kadar koltukta kalacaktır. Bu tutum Kemal Bey'in Cumhuriyet Halk Partisi'ni aile şirketi ve dükkanı gibi görmesi değil mi? Lafı dolandırmayacağım. C H P'yi Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kurtarmadan Türkiye'yi kurtarmak mümkün değildir. Düşünün, Atatürk düşmanı Vahdettincilere verilen otuz beş milletvekilliği seçim rüşvetine nedir bu rezalet diyebilen yoktur. Murat Karayalçın, Altan Öymen ve Hikmet Çetin gibi eski genel başkanlar bile kişisel sebeplerle susuyorlar. Bakın Selahattin Demirtaş gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nun yarı yaşındaki biri, üstelik hapisteyken aktif siyaseti bıraktım açıklamasını yaparken Ne Kemal Bey ne Meral Hanım oralı değiller. İkisi de koltukta kalmak için oyun peşinde. Bakın bunun adı siyasi hırs ve inadın ötesinde muhterisliktir ama heyhat ikisi de kifayetsizdir. Özetle Tayyip Erdoğan ve siyasal İslamcı iktidardan kurtulmanın amentüsü alfabesi yeni bir muhalefetin inşası ile mümkün olacak ki bunun olmazsa olmazı genel başkanların değişmesi. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Atatürk ve laiklik karşıtı olan Kürtçü, neoliberal on Aralıkçıların istilasından kurtarmadan alternatif yapmak mümkün değil. Aynı şekilde Meral Akşener'i evine göndermeden İyi Parti ayağa kalkamaz. Hem Kılıçdaroğlu hem Akşener varlıklarıyla muhalefeti bloke ediyorlar, saraya hizmet ediyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ekrem İmamoğlu bugünün konjonktüründe tek alternatiftir. Halkta karşılığı olmasa bu seçimde de İstanbul'da Tayyip Erdoğan'ı geçemez ve her gittiği yeri, her ili, her ilçeyi ayağa kaldıramazdı. En önemlisi saray, iktidar hemen seçim öncesi ona karşı yargı darbesi, yargı operasyonu yapmazdı. Yüzde yüz kanıtlı Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş Kılıçdaroğlu'nun yerine aday yapılsaydı Tayyip Erdoğan ilk turda yere serilecekti. Öyleyken Kılıçdaroğlu kendini zorla dayatarak ülke üzerinde kumar oynadı ve kaybetti. Kemal Bey Ekrem İmamoğlu'na mahkumiyet kararı verildiği an onu Cumhurbaşkanı adayı yapsa, ilan etse seçimi o dakika kazanmıştı. Fakat yapmadı bunu. Tersine karar günü Türkiye'de olmamak için hiçbir randevusu yokken Almanya'ya gitti ve orada bile sustu. Bugün benzer şey söz konusu, yani Ekrem İmamoğlu'nu yine çelmelemeye çalışıyor. Yapılması gerekense Kemal Kılıçdaroğlu'nun hemen istifa edip olağanüstü kurultaya gitmektir ve İmamoğlu'nun önünü açmaktır. Bu yapılmazsa C H P marjinalleşecektir. Dahası alternatifi olmayan A K P yine seçim üstüne seçim kazanacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kılıçdaroğlu'na rağmen genel başkan seçilmek zordur. Zira delege ve örgüt dizaynı ona göre yapıldı. Açık net, Büyük Kurultay delegelerinin beşte dördü Tunceli Sivas kökenlidir ve o delege Kılıçdaroğlu varken başkasına oy vermez. Bugün akşama doğru Ekrem İmamoğlu'yla Kemal Kılıçdaroğlu C H P Genel Merkezi'nde bir araya geliyorlar.
Bilgilerime göre İmamoğlu adayım ve önümü açın diyecek. Kılıçdaroğlu ise yerel seçimi ve mahkeme kararının temiz safhasını bekleyelim, karşılığını verecek deniliyor ki gayesi kendisi için zaman kazanmaktır. Bakın altını çiziyorum. Eğer Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'ne genel başkan seçilir ve yargıdan onama kararı gelirse bu durum İmamoğlu'nu mağdur yapıp büyütecektir ki geçmişte Tayyip Erdoğan için öyle olmuştu. Bu itibarla C H P kamuoyu Ekrem İmamoğlu'nun acil genel başkanlığı için ayağa kalkma zorunluluğu var. Bu yapılmaz ve mahalli seçimlere yine Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığıyla gidilirse korkarım İstanbul'la Ankara'da kaybedilecektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde İmamoğlu dışında halkı dalgalandırabilecek başka bir isim yok. Mansur Yavaş ülkücü kimliği sebebiyle aday olamaz. Faik Öztrak kaliteli isim lakin lider değil. Özgür Özel ise İmamoğlu'ndan sonra en şanslı olan fakat İmamoğlu misali her kesimden oy alabilecek biri değil. Mustafa Sarıgül, Oğuz Kağan Salıcı, Gürsel Tekin, Canan Kaftancıoğlu gibiler söz konusu olamayacağına göre tek alternatif Ekrem İmamoğlu'dur. Bu durum aslında seçim sürecinde görüldü, kanıtlandı. İmamoğlu onlarca ilde tek başına büyük kalabalıklar toplarken aktardığım isimlerden hiçbiri kendi başına tek bir miting bile yapamadı. Hep söylüyorum, Türkiye'de ne olduğun değil, nasıl bilindiğin önemlidir. Bana sorarsanız bunların içinde en birikimli, en kaliteli ve devlet adamı hüviyeti olan Faik Öztrak'tır. Fakat halk farklı değerlendiriyor. Ekrem İmamoğlu eksikliklerine rağmen halka dokunabiliyor ve pozitif enerji yayabiliyor. Kemal Kılıçdaroğlu C H P'nin elindeki bu şansı ve fırsatı hemen kullanmak zorundadır. Ancak bunu yapar mı derseniz emin değilim. Çünkü Kemal Bey yönetilen ve etki altında kalan biridir. İşte son seçimle yüzde yüz kanıtlanıp tescil gördü. Ne Kılıçdaroğlu ne Akşener Türkiye'yi ve siyaseti bilmedikleri gibi ekip kurma, strateji bilme ve organizasyon yapma yetenekleri de yok. Düşünün, Kılıçdaroğlu'nu yöneten üç isim Erdoğan Toprak, Tuncay Özkan ve Battal İlgezdi. Meral Akşener'i yöneten üç isim de babasının bana Fethullahçı dediği Ergen Buğra Kavuncu, mesleği camcılık olan Lütfü Türkkan ve orta mektep mezunu Ümit Dikbayır'dır.
Bu arada Fethullah deyince aklıma geldi. FETÖ mensupları aylarca yirmi dokuz Mayıs'ı Kurtuluş Günü ilan etmişlerdi. Bu bağlamda birbirlerine ard arda rüyalar anlatıyorlardı. Rüyaların en yaygın olanı Fethullah Gülen'in Tayyip Erdoğan'ı yirmi dokuz Mayıs'ta demir parmaklıkların ardında, yani zindanda görmesiydi. Müritleri bu sefer tamam deyip peşin kutlamalar yaptılar ancak yalan yine tutmadı. Kazara seçim kazanılsaydı rüyası gerçek oldu, işte evliya kerameti diyerek zehir saçmaya devam edeceklerdi. Yazık, çok yazık. Bir meczup Allah ve din ticaretiyle hem İslam'a hem Türkiye'ye büyük zararlar verdi, hem de bir nesli ihmal edip on binlerce, yüz binlerce genci tarumar etti. Altın nesil inşası deyip casus bir nesil var etti. Ankara'dan diğer siyasi gelişmelere gelirsek, yeni Bakanlar Kurulu ve Mehmet Şimşek'in tekrar Ekonomi Bakanı olması tartışılıyor. Lakin bunun çok önemi yok. Zira Tayyip'in olduğu her yerde ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci adam olmaz. Tamamı kendisidir. Geride kalanlarsa kuldur. Kesin olan şey ekonominin hakikaten uçurumun kıyısında olması. Tayyip Erdoğan Suriyelileri Türkiye'de tutmak için Avrupa'dan biraz daha para dilenmek, para koparmak peşinde. Bu şekilde ekonomiyi yüzdürmeye çalışacak. Fakat söyledim, işi çok zordur. Noktalarken videolarımı çevrenizde paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.